Doğum günleri aslında bellidir değil mi? Her yıl doğduğumuz tarihi tam o günde kutlarız. Tabii yirmi dokuz Şubat'ta doğmadıysanız. Doğduğunuz tarihten tam bir yıl geçmesi aslında dünyanın güneş etrafındaki bir turunu tamamlamasıdır. Aynı şekilde yirmi beş yaşındaysanız dünya güneşin etrafında yirmi beş tur atmış demektir. Öyle mi acaba? Belki şu an kendi kendinize yirmi dokuz Şubat'tan ötürü dört yıllık periyotlarla tam turu tamamlayacağını düşünebilirsiniz. Aslında bu da hatalı. Şimdiye kadar söylediklerimin hepsi hatalı. O zaman doğum gününüzü tam tarihinde kutlamak mümkün mü? Dünya, güneşin etrafındaki turunu yaklaşık olarak üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika dokuz saniyede tamamlar. Yani öyle bildiğimiz gibi üç yüz altmış beş gün altı saat değil tam olarak. O bizim uydurma yuvarlamamız. O halde sorumuza dönelim. Mesela iki bin on iki yılının bir Ocak günü saat sıfır sıfırda doğmuş birisini düşünelim. Acaba dokuz yıldır kutladığı doğum günlerini doğru tarihte kutlamış mıdır? Aslında sorumuz kabaca bu. Bu kişinin ismi Ömer olsun. O zaman dünyanın güneş etrafında bir tur atması Ömer'e bir yaş aldıracaksa Ömer otuz bir Aralık iki bin on iki tarihinde saat beş kırk sekiz civarlarında tam bir yaşına basmış olacak. Fakat ailesi ona bir Ocak günü birinci yaş kutlaması hazırladı. Maalesef tam gününde kutlayamadılar. Aynı şekilde Ömer ikinci yaşına otuz bir Aralık iki bin on üç tarihinde saat on bir otuz altı civarında girmiş olacaktır. Bu şekilde devam edersek Ömer'in hiçbir zaman doğru tarihte kutlama yapamadığını görürüz. Hatta Ömer otuz yedi yaşına geldiğinde doğum günü otuz Aralık'a kayacaktır. Yani Ömer'in hayatı boyunca doğum gününü hiçbir zaman doğru günde kutlamamış olacak. Tabii her tarih ve saatte doğanlar için bu geçerli mi? Tabii ki hayır. Ama yaklaşık olarak otuz altı otuz yedi yaşından sonra kimse doğum gününü tarihinde kutlayamaz. Bunu biraz daha detaylandırıp canınızı sıkmak istemem. Ama aynı günde doğmuş olan insanlarda bile kimisi doğru günde kutlarken kimisi yanlış günde kutlayabilir. Bunda ise dönüm noktaları dörde bölünebilen yıllar ve yirmi dokuz Şubat'tan sonra geldiği için bir Mart tarihi, ayrıca doğduğunuz saat. Yani dörde bölünebilen yıllarda bir Mart ve sonrasında doğmuş insanların uzun bir süre doğum günlerini doğru tarihte kutlaması mümkün.